Evet, insan nihâyetsiz şeylere muhtaç olduğu hâlde sermâyesi hiç hükmünde bir şey. Hem nihâyetsiz musîbetlere ma'rûz olduğu hâlde iktidarı hiç hükmünde bir şey. Âdeta sermâye ve iktidar dâiresi eli nereye yetişirse o kadardır. Fakat emelleri, arzuları ve elemleri ve belâları ise dâiresi, gözü, hayâli nereye yetişirse ve gidinceye kadar geniştir. İşte bu derece âciz ve zayıf, fakir ve muhtaç olan rûh-u beşere ibâdet, tevekkül, tevhid, teslîm ne kadar azîm bir kâr, bir saadet, bir nimet olduğunu bütün bütün kör olmayan görür, derkeder. Risale-i Nur Külliyatından-Sözler, Müellifi Bediüzzaman Said NURSÎ.
Değerli izleyenler, Nurun Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.